Arkadaşlar şimdi Roblox oynarken bir oyun gördüm ve oyunu bir gün önceden aratmıştım. Herhalde kötü bir şey olmaz demiştim. Şu oyun Roblox'ta. Bakın şu oyun, durun bir. Şöyle bir saniye. Bir saniye. Şu oyunu gördüm ve oyuna şu butona bastım. Oyna butonuna ve birkaç saniye oynadıktan sonra, birkaç saniye diyorum. Ne oldu biliyor musunuz? Tubus 93 bana istek attı. Ve ben yanlışlıkla kabul ettim. Ve bakın şöyle hiç gözükmüyor ki. Bakın şöyle, bakın arkadaşlarım böyle. Ve bu oyunu oynarken Tubers 93 gerçekten bana istek attı. Arkadaşlar bu oyunu siz oynarken de olduysa bu yani bunun olayı ne? Söyler misiniz? Yani istek attı. Bildiğiniz istek. Yani oyunda birkaç saniye oynadım ve istek attı. Bunun anlamı ne? Anlamı ne onu bile bilmiyorum. Yani öyle.